Evet arkadaşlar, herkese selam. Nohut ekmeye başladık. Bir iki gün yağmur yağmıştı. Ara verdik. Şimdi biraz hava açtı, geldik hemen. Zaten mercimek ekerken de bahsetmiştim arkadaşlar. Nohutta bunun ön haznesini kullanıyoruz. Bu mibzerin. 26 çinik alıyor. Tüm doldurduğunuzda. Dönüme 2 kilo 2 çiniğin biraz üzerinde atıyoruz. Hemen hemen bir 11-12 dönüme kadar gidiyor. Ekerken de önce işte başlardan tarlayı dolanıyoruz arkadaşlar. En az 3 kere. Çünkü sonrasında rahat olsun diye. Evlek alıyoruz ondan sonra da. Ekimi gayet basit. Zaten mibzerin yanındaki tekerler iz yapıyor. Tekrardan oraya giriyor traktör. Arkasındaki tapan önceden toprağı çok topluyordu arkadaşlar. O da traktörü zorluyordu. Sonrasında tapanın arkasına bakın, şöyle tırnaklar yaptık. Görünüyordur belki. O tırnakları yaptık. Biraz da tapanın önünü biraz dik dik eğimini artırdık. Öyle olunca toprak altından akmaya başladı. Hem de düzlüyor. Güzel bir ekim çıkarıyor bize. İlerleyen günlerde bir loğ çekmeyi düşünüyoruz üzerine. Sertleştirsin diye.
Hemen hemen bir 2-3 gün kadar da bunun ekimi sürer. Ondan sonra işler bitiyor arkadaşlar şimdilik. İşte bu nohutların tekrar büyüdüğü zaman o yükleme videosunda da anlatmıştım. Nohut tam puslu havaları sevmiyor. O yüzden sürekli ilaçla bunu desteklemeniz gerekiyor. Yoksa hastalanıyor. 3-4 kere ilaç atıyoruz üstüne. O ilaçların en kalitelisi Merlin Flex. Çok pahalı ama. Muadilleri de var. Ne oldu? Herhalde tıkandı arkadaşlar. Niye tıkanıyor? Bu hortumları biz değiştirdik.
Biraz şuradan kalıyor.
Normalde hortumlar böyleydi. Bunlar da çabuk kırılıyor. O yüzden böyle hortumlardan aldım. Bunlar da kırılma olmuyor. Evet. Şu an açıldı. Tamam. <clears throat> Gübre kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu sene işte normalde biraz erken ekiyoruz. Bunun sebebi de taban tarlalara ekmediğimiz için arkadaşlar. Yuka tarlalara ektiğimiz için darbızını bırakmadan tohum çıkabilsin diye erken ektik bu sene biraz birkaç hafta. Şöyle ufacık bir yer kaldı. Mecburen oraya da gideceğiz. Bazen işte böyle tarlalar becekli falan olursa fazladan tohum gidiyor illaki.
Hakikaten bu tapana çok faydası oldu ya. Önceden traktör aşırı zorluyordu. Toprağı tesviyeleyip geliyordu böyle. Önünü yığıyordu. O da bu hortumların önünün tıkanmasına sebep oluyordu bazen. Şu an traktör çok rahat gidiyor. Bahsetmiştim zaten 13'lü kazayağı. Öyle düşünün. Burayı niye ekmedi? Şurada tarla tekrardan uzuyor. Hızın ortasından girmeyeyim diye buraya boş geldim. İkinci viteste ekiyor arkadaşlar. Sıra sonlarında kaldırdığınız zaman tekerler hafif dönmeye devam ediyor. O zaman da nohut döküyor ister istemez. Ona da yapacak bir şey yok artık. Bu şekilde Mibzer'in tekeri iz bırakıyor. Traktör de ona basıyor. Leylekler geldi. Leylekler baharın habercisidir arkadaşlar. Günde toplam bu şekilde çalışmayla 100 dönüm civarında ekim yapabiliyoruz. O da yeterli bizim için.
Derinliğini söyleyecek olursak 10 ila 15 santim arasına ekiyoruz arkadaşlar. Yani hem tohum çıkmada sıkıntı olmayacak. Hem de toprağın suyundan, tabandaki sudan biraz daha faydalanması için bu aralık ideal. Yağmurdan önce Allah'tan buraların tırmığını bitirmiştim ben. Yoksa tekrardan tırmık falan, yağmur yağdığı için toprak bayağı sertleşiyor. Şöyle 3 sıra 4 sıra gittiğiniz zaman rahat oluyor biraz daha işiniz arkadaşlar. Yastık başlarına. Karşıda da Recep ilaç atıyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama. O ekinlerin gübresini atmıştı. Şimdi ilaç atıyor. Daha çekirdeği bitiremedik. Önüne bir 50 dönüm civarında bir ekeceği yer kaldı. Yağmur yağdığı için toprakta o makine biraz çabuk tıkanıyor. O yüzden önce ilaçlarını bitirecek herhalde. Ondan sonra da ekime devam edecek. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.